Ensiga'dan uzaktan telefonunuz ile kontrol edebileceğiniz LED panel. Kutu içerisi. Nereye gitti? Bir adet uzaktan kumandası bulunuyor. Bir adet kullanım kılavuzu bulunmakta. Ürün ile ilgili tüm detayları buradan görebilirsiniz. Bir adet yapıştırma bantı bulunmakta. Ürünü yapıştırabilirsiniz istediğiniz herhangi bir yere. Bir adet uzun kablosu bulunuyor bu şekilde. Ve bir adet LED'imiz bulunuyor. Takalım bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde LED panel uzaktan kumandasıyla ürünün kontrolünü sağlayabilirsiniz. Bu şekilde uzaktan kumandası ile istediğiniz şekilde ürünü değiştirebilirsiniz. Ayrıyeten kutunun üstünde bulunan QR kodunu okutarak ürünün uygulamasını indirebilirsiniz ve telefonunuzdan ürünün kontrolünü sağlayabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir yazıyı yazıp burada çıkartabilirsiniz. O uygulamada tüm seçenekleri göreceksiniz. Uzaktan kumandalı ve telefon uygulamalı bu LED paneli tavsiye ediyorum.